Aydın'da yılın ilk kuru incir alım töreni Aydın Ticaret Borsası'nda gerçekleştirildi. 6 üreticinin getirdiği kuru incirler 250 liradan Aydın Ticaret Borsası tarafından satın alındı. Aydın Ticaret Borsası 2021 yılının ilk kuru incirinin sembolik alımlarını yaptı. Törene Aydın Valisi Hüseyin Aksoy'la Tarım ve Orman İl Müdürü Ahmet Öktem de katıldı. Aydınlı üreticiler Önder Dilekli, Safet Selek, Mithat Akkaya, Ruhi Doğan ve Yahya Bayraklı tarafından getirilen incirler 250 liradan satın alındı. Törende konuşan Aydın Valisi Hüseyin Aksoy, ülke ekonomisi ve Aydın ekonomisi için incirin önemli olduğunu söyledi.
Dünyanın incir tüketiminin, kuru incir ihtiyacının %60'ını Türkiye, Türkiye'nin %60'ını da %80'ini de Aydın yetiştiriyor. Bu anlamda Aydın Türkiye için oldukça önemli bir incir olarak üretim noktasında yer alıyor. Ben emeği geçen, katkı sağlayan bütün üreticilerimize, ziraat odalarımıza, ticaret borsalarımıza hepsine teşekkür ediyorum. Sezonumuzun hayırlı olmasını diliyorum. Umuyoruz ki bu çiftçilerimizin alın derinin karşılığını alabilecekleri bir rakamla süreç devam eder ve daha iyi bir sezon geçirmiş olabiliriz. Ben emeği geçenlere teşekkür ediyorum. Hayırlı olsun diyoruz. Herkese tavsiye ederiz. Sağlıklı bir ürün, herkese tavsiye ediyoruz.
Aydın Ticaret Borsası Yönetim Kurulu Başkanı Fevzi Çondursa, sembolik olarak üreticiden ilk incirleri 250 liradan aldıklarını söyledi. Kuru incir üretiminde Aydın'ın dünya lideri olduğunu belirten Çondur şöyle konuştu.
Şimdi 21 yılı kuru incir ilk alım töreni için bir arada bulunmaktayız. Biliyorsunuz Aydın sadece Türkiye'nin değil dünyanın en büyük incir üreticisi ili. Bundan dolayı da ticaretine de yön veren bir ili haline geldi. İşletmelerin de artık Aydın'da olmasından dolayı. Kuru incir ticareti ve işletmesi noktasında da Türkiye'de ve dünyada şu anda lider pozisyondayız, onu söyleyebilirim. Geçen yıl 78.800 ton toplam tescil edilen incir üretimiyle geçen yılı tamamlamıştık. Bunun yaklaşık 47.000 ton civarında olan kısmı ihracata gitti, yurt dışına gitti. Kalan miktar da dahilde özellikle pandemi döneminde sağlığa da büyük faydası olması sebebiyle kuru incir tüketimi de ülkemizde günden güne artış göstermektedir. Biz de kaliteli üretimle bu tüketime karşılık verme çabasındayız. Yalnız bu yıl tabii takdir ettiğiniz gibi özellikle geçen hafta ülkemizde meydana gelen çok mevsim normalleri üzerinde sıcaklık artışları sebebiyle Ürün kalitesinde ve miktarında şu anda oranını veremeyeceğim bir düzeyde bir azalma beklenmekte. Rekolte tespit çalışmalarımız ayın 9'unda başladı bakanlıkla birlikte. Hala devam ediyor. Bu cuma büyük ihtimalle İzmir ve Aydın olarak iki vilayette sonuçlanacak. Sonuçları bakanlığımız paylaşacak zaten kamuoyuyla. Bir rekoltede azalma bekleniyor ama dediğim gibi şu anda bunu söylemek için erken, bilimsel çalışma sonucu bitmeden bunu söylemek de yersiz olur. Alım olarak 250 liradan kilosu sembolik olarak incirimizi aldık. Bizim temennimiz öncelikle üreticilerimize hayırlı, bereketli bir sezon olsun. Bir temennimiz de, en büyük temennimiz de bu kuraklıktan dolayı ağaçlarımız zarar görmesin. Çünkü mahsul bu seneye mahsus ama ağaç yıllara sari bir biliyorsunuz ziraat. O yüzden umarız bu yıl kayıpsız bir şekilde ağaçlarımızı kaybetmeden bu yılı atlatırız diye temenni ediyorum.
İncir üreticilerinden Ruhi Doğan da kuraklığın inciri kötü etkilediğini söyledi.
2021 yılı tüm 40 bin ailenin geçimini sağladığı bir iyi bir yıl olur dileklerimle Rabbime hamd ediyorum. Çünkü kalitemiz yine de konuşacak Allah'ın izniyle. Bugün sembolik olarak 20 kilogram incir getirdik. Borsamızı da tebrik ediyorum. Yönetimini, Sayın Valimizi böyle üreticiye bir katkı olsun diye sembolik bir fiyat açıklıyorlar. Bu da bizleri motive ediyor. Memnun kalıyoruz. Tüm üreticimiz adına buradayız. Kuraklıkla ilgili gerçekten sıkıntımız var. Neden derseniz sıcaklık 45 dereceyi geçmiş durumda şu an. Yani bu bizler için 500-600 rakamlı olan yerler harbiden sıkıntı. Neden? Su, nem, incir nemi sevmez ama yine de hava iklim şartları normal şartlarda olması lazım. Yani 35-40 civarında olursa incir için bulunmaz bir nimet. Ama ona rağmen yine de şükürler olsun. Bakın görüyorsunuz. Bize şükretmekten başka bir şey düşmüyor. İnşallah hayırlı bir sezon olur.